Herkese merhaba. Uzak Şehir dizisinde mal sevkiyatına yönelik plan bir kez daha başarısız oldu. Ancak burada asıl şaşırtıcı gelişme içeride gizlenen bir hainin varlığının kesinleşmesiydi. Kimliği henüz netleşmeyen bu köstebeğin varlığı olayların gidişatını kökten değiştirecek gibi görünüyor. Üstelik Alya daha önceki sevkiyatı açığa çıkarmamış olsaydı bile operasyon yine de sonuçsuz kalacaktı. Bu da gösteriyor ki Cihan en güvendiği isimlerden biri tarafından aldatılıyor. Aslında bu ihanetin izleri önceki bölümlerde ufak ipuçlarıyla kendini belli etmişti. Şimdi tüm detayları ele alalım. Boran'ın ölümünün hemen ardından Mardin'e gelen ve Azem'in geçmişten tanıdığı biri olarak sunulan Halis, büyük ihtimalle içerideki köstebek olabilir. Bu karakter tanıtıldığında bölgenin güçlü isimlerinden biri olduğu ve geçmişte Azem ve Boran ile yollarının kesiştiği söylenmişti. Fakat burada asıl dikkat çeken nokta onun hakkında kullanılan güvenilir biri olarak bilinse de zamanla bilinmeyen yönleri ortaya çıkacak ifadesiydi. İşte bu detay Halis'in sadece bir dost değil, aynı zamanda tehlikeli bir oyunun içinde olduğunu gösteriyor olabilir. Dahası Halis'in sadece köstebek olmakla kalmayıp aynı zamanda Boran'ın ölüm sürecinde de rol oynadığı ihtimali oldukça güçlü. Onun Ecmel'e bağlı çalıştığı ve önce Boran'ı saf dışı bırakıp ardından Mardin'e gelerek ihaneti daha da derinleştirdiği düşünülüyor. Şimdi ise hedefinde doğrudan Cihan var. Tabii ki Cihan Halis'in gerçek niyetini hemen fark etmeyecek. Önümüzdeki bölümlerde bazı isimler haksız yere suçlanacak, farklı karakterler iftiraya uğrayacak. Ancak tüm taşlar yerine oturduğunda Halis'in Ecmel ile birlikte hareket ettiği ve büyük bir komplonun parçası olduğu açığa çıkacak. Peki sizce içerideki hain gerçekten Halis mi yoksa beklenmedik bir isim mi bu oyunu yönetiyor? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Şimdilik hoşça kalın.